Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Yusuf Suresi 25 ile 35 ayet bolum 3. 12 Yusuf 25. İkisi de kapıya doğru koştular. Kadın onun gömleğini arkadan yırttı. Kapının yanında onun kocasına rastladılar. Kadın dedi ki, senin ailene kötülük etmek isteyenin cezası, zindana atılmaktan veya elem verici bir işkenceden başka ne olabilir? 26. Yusuf, asıl kendisi benim nefsimden murat almak istedi, dedi. Kadının akrabasından biri şöyle şahitlik etti, eğer gömleği önden yırtılmışsa, kadın doğru söylemiştir, bu ise yalancılardandır. 27. Eğer gömleği arkadan yırtılmışsa, kadın yalan söylemiştir. Bu ise doğru söyleyenlerdendir. 28. Kocası, Yusuf'un gömleğinin arkadan yırtılmış olduğunu görünce, kadına, şüphesiz, dedi, bu, sizin tuzağınızdır. Sizin tuzağınız gerçekten büyüktür. 29. Ey Yusuf! Sen bundan olanları söylemekten, Allah'ın affını dile. Çünkü sen günahkarlardan oldun. 30. Şehirdeki bazı kadınlar dediler ki, Aziz'in karısı, delikanlısının nefsinden murat almak istiyormuş, Yusuf'un sevdası onun kalbine işlemiş. Biz onu gerçekten açık bir sapıklık içinde görüyoruz. 31. Kadın, onların dedikodusunu duyunca, onlara davetçi gönderdi, onlar için dayanacak yastıklar hazırladı. Her birine bir bıçak verdi. Kadınlar meyveleri soyarken Yusuf'a, çık karşılarına, dedi. Kadınlar onu görünce, onun büyüklüğünü anladılar. Şaşkınlıklarından ellerini kestiler ve dediler ki, haşa Rabbimiz! Bu bir beşer değil. Bu ancak üstün bir melektir. 32. Kadın dedi ki, işte hakkında beni kınadığınız şahıs budur. Ben onun nefsinden murat almak istedim. Fakat o, bundan şiddetle sakındı. Andolsun, eğer o kendisine emredeceğimi yapmazsa mutlaka zindana atılacak ve elbette sürünenlerden olacaktır.
33. Yusuf gülümseyen surat, Rabbim! Bana zindan, bunların benden istediklerinden daha iyidir. Eğer onların hilelerini benden çevirmezsen, onlara meyleder ve cahillerden olurum, dedi. 34. Rabbi onun duasını kabul etti ve onların hilesini uzaklaştırdı. Çünkü o çok iyi işiten, pek iyi bilendir. 35. Sonunda Aziz ve arkadaşları kesin delilleri görmelerine rağmen halkın dedikodusunu kesmek için yine de onu bir zamana kadar mutlaka zindana atmaları kendilerine uygun göründü. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.